Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Önemli detaylarımız var. Muhammed Şam'da son durum ne? Draguş'ta son durum ne? Mendy'de son durum ne? Trabzonspor takımımızda kaleci arayışları devam ediyor. 3 isim ön plana çıkartıldı. Artı Trabzonspor takımımıza yeni bir 10 numara iddiası dün gece saatlerinde gündeme getirildi. Bunu sizlerle beraber paylaşalım yurt dışı basını tarafından. Bütün bu detayları konuşacağımız dolu dolu bir video ile karşınızdayım. İki transferin biteceğiyle alakalı Fatih Tekke'den bu müjde geldi. Bugün yarın bitecek dedi. Başkan da bana böyle söyledi dedi. İki transferde son durumumuz neler? Bunları da konuşarak videomuzu tamamlayacağız. Şöyle parmaklar kalkıyor. Şöyle vuruyoruz ve beğenme rekoru geliyor arkadaşlar. Bizi takip etmeyen varsa lütfen kalbinizi kırarım. Bizim kanalımızı takip edin. Trabzonspor'umuzun bu değerli kanalını yukarıya doğru taşıyacağız inşallah. Biz şimdi şuradan bir başlayalım. Muhammed Şam'ın durumuyla alakalı bazı detaylar ortaya çıkmaya başladı. Bizim yine bir yerel medyamızda yaptığı bir haberde, haber şu şekilde. Arap ekibinin bu transferi yapabilmesi için Arap Yatırım Fonu'nu henüz onaylanmadığını yazmışlar. 3 hafta oldu ve buna rağmen bunun onaylanmadığından dolayı Muhammed Şam'ın beklediğini yazmışlar. Muhammed Şam ilk etapta gitmek istemedi. Daha sonra ikna oldu demiştim. Bunların hepsinin bilgilerini sizlere ben vermiştim kanalımda. Geldiğimiz noktada bugün böyle bir haber var. Ve şöyle de bir detay var. Bunda kesinlikle yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kesinlikle burada yorum yapın. Şöyle bir detayımız var. Diyor ki teklifin detayına bakın. El Fahya satın alma opsiyonu ile birlikte oyuncuyu kiralamak için 2,5 milyon euro kiralama bedeli veriyormuş. 1 milyon eurosu bonusmuş ve 3 milyon euro da satın alma opsiyonuyla beraber teklifte bulunmuşlar. Yani Muhammed Şam'a bakıldığında 1 milyon eurosu bonus deniyor. Bu bonusun nasıl olduğunu bilmiyoruz. 3 milyon euro da satın alma opsiyonu önümüzdeki sene mecburidir büyük ihtimalle. 2,5 milyon euroya kiralama. Yani mecbur mu değil mi o da önemli bir detay. Hani Muhammed Şam'ın yani 5,5 milyon euroya gidecek gibi bir görüntü var. Bana göre az bir rakam, düşük bir rakam. Yani Muhammed Şam'a bence bilmiyorum siz ne düşünürsünüz ama abi verelim kurtulalım yabancı kontenjanı düşsün mü dersiniz bilmiyorum ama bana biraz düşük geldi. Sizin de yorumunuzu bekliyorum. Kulübümüz bu şartları kabul etti. Oyuncu şu an bu transfere sıcak bakıyor yazmışlar. Ama burada Arap fonu onaylanmadığı için bu transferde olmuyormuş arkadaşlar. Muhammed Şam belli ki bu fonu gerçekleştiği dakika gidecek. Kulübümüz bu şartları kabul etmiş. Bana göre düşük şartlar ama Kabul etmişiz. Hayırlısı olsun diyelim. Draguş'a geliyorum. Menajer açıklamada bulundu. Sabahki videomda söyledim. İzlemeyenler vardır. Oyuncunun ayrılma ihtimali %80 gözüküyor. Draguş'un menajeri 4 kulüple ilgileniyor. 4'üyle de görüşüyoruz. Gideceğiz diye bir açıklaması var. Draguş'un menajeri de ayrılığı resmen açıkladı aslında. Ki kalacak olsalardı, biraz kafada kalmak gibi düşünce olsaydı kesinlikle böyle bir açıklama yapmazdı. Daha önceki transfer dönemlerinde hep biz kalacağız, gitmiyoruz, biz buradayız diye söylemleri vardı. Hatırlatmak istedim. Kaleci konusuna gelelim ya da Mendy'ye gelelim. Mendy ile alakalı da Rennes takımının teklifi bekleniyor. Şu ana kadar kulübe gelen herhangi bir resmi teklif Mendy ile alakalı yok arkadaşlar. Rennes takımının sportif direktörü tekrardan Mendy'nin gündeme gelebileceğini söyledi ama hamle yapacağız demedi. Mutlaka kafalarında başka isimler vardır. Glenn Kamara ile yollar ayrıldı. Onlar da burada Mendy transferine bir tekrardan dönüş yaptılar. Ama kulübümüze gelen resmi bir teklif yok. 3 tane önemli oyuncuyla yol ayrımı bekliyoruz. Diğer 3 oyuncu kim? Toni Teglic, Barisic ve Luslam. Toplam 6 tane şu an Trabzonspor takımımızın kadrosundan göndermeye çalıştığı yabancı oyuncu var. Gönderebilme ihtimali yüksek olan 6 tane oyuncu var. Ya Barisic ile Luslam'la Fesih'e gidilir. Diğer oyuncularla kiralık veya satış gerçekleşecek. Bu şekilde de sayımızı eriteceğiz arkadaşlar. Kaleci konusuna gelelim. Uğurcan Çakır'la alakalı Fatih Tekke dün meşaleyi yaktı. Kaleci bakıyoruz dedi. Ama Uğurcan Çakır gibi iyi bir yerli bulmamız da çok zor dedi. Yerli kaleci alternatiflerimiz var dedi. Burada geldiğimiz noktada yabancı kontenjanından dolayı da ben yabancı kaleci getirmeyi çok büyük bir hata olarak görürüm. Kesinlikle büyük bir hata olarak görürüm. Ve burada da Trabzonspor takımımızın gündemine Doğan Alemdar, Bilal Beyazıt ve Burak Bozan isimleri gündeme geldi. Şimdi arkadaşlar Doğan Alemdar arkadaşım. Bundan bir 5 gün önce falan kendisiyle konuştuğumda kendisine sordum. Durumumuz ne dedim kardeşim, hani bizim adın geçiyor, haberin var mı dedim. Abi haberim yok dedi bana Doğan Alemdar. Onu yeniden teyit edelim. Bu hafta onu da teyit edelim. Tekrardan kendisiyle konuşalım. Doğan Alemdar bunu doğrulamadı. Bir diğer isimimiz arkadaşlar Gaziantep'teki Burak Bozan kaleci. Biliyorsunuz 1.90 boyu var. Gaziantep'in kalecisi. Şimdi orada Draguş'un da adı geçtiği için acaba diyorum burada bir takasa gidilir mi? Gaziantep çok istiyor çünkü Draguş'u. Biliyorsunuz 2026 yılına kadar sözleşmesi var. Yaşı kaçtı Burak'ın? Bakayım ben bir 24 yaşında, gayet de güzel. Geçtiğimiz dönemde de kaleyi korudu. Toplamda kariyerinde 41 tane maçı var Burak Bozan'ın. Ve Trabzonspor takımımızın ilgilendiği oyunculardan bir tanesi olarak da dikkat çekiyor. 3 tane isim var. Ama dediğim gibi keşke Doğan Alemdar'ı alabilsek. Hem iyi bir oyuncu hem amil takımı yakalamış. Gerçekten yurt dışı tecrübesini de edinmiş. Duruşu da fiziği de çok iyi olan bir kaleci inşallah olabilir arkadaşlar. Kaleci konusunda da böyle bir durumumuz var. Yeni Antep'in kalecisi gündeme getirildi. Şimdi arkadaşlar dün bir gene Serdar kardeşimizin paylaşımını sizinle beraber paylaşalım. Dün yurt dışı basınında çıkan bir haberi sağ olsun kendisi sayfası var Twitter'dan da bunları paylaşıyor. Tabii bunu kardeşimiz araştırdı, buldu. Emeğine de saygı vermemiz gerekiyor kendisinin.
Bir zaman zaman ondan alıyorum. Kendisinin de izniyle beraber sizinle paylaşıyoruz bu bilgilerimizi de. Alen Halilovic Trabzonspor takımımızın gündemine geldiğini yurt dışı kaynaklı haber siteleri yazmış. 29 yaşında. 10 numara pozisyonda oynuyor. Boyu 1.69. Hırvatistan milli takımında oynamış. 10 tane maçı var arkadaşlar oyuncunun. 10 tane maçı var oyuncunun. Şimdi gündeme getirilmiş ama piyasa değeri 10 milyon euroya kadar çıkmış. Şu an piyasa değeri 1 milyon euroya kadar gerilemiş. Çok ciddi anlamda bir düşüş yaşamış oyuncu. Oyuncunun kariyerine baktığımız zaman Dinamo Zagreb'de futbola başlamış. Barcelona'nın B'sine gitmiş. Barcelona B'den Barcelona'ya yükselmiş. Oradan Sporting Cat Gijon'a kiralanmış. Tekrar dönmüş. Hamburg'a 5 milyon euroya transfer olmuş. Hamburg'dan Las Palmas'a geçmiş. Hamburg'dan Milan'a geçmiş bedelsiz. Milan'dan Standard Liège'e geçmiş falan, kiralık falan derken en son Milan, Heerenveen derken oyuncu gezmiş. 2020-2021 yılında Milan'dan sonra kulüpsüz kalmış. Birmingham'a geçmiş. İnanılmaz gezmiş oyuncu arkadaşlar. Oyuncu valla bir turist gibi yerinde durmamış arkadaşlar. O kadar çok gezmiş ki oyuncu. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Adamın sürekli gezmiş. Ya ben bu kadar çok bir takımda oynayan bir oyuncu görmedim. Bu kadar kiralanmış, oraya geçmiş, öteki tarafa geçmiş ve kariyerinde de 11 milyon euroluk bir bonservis bedeli görmüş. Hollanda'da 75 maç oynamış, 7 gol 8 asist. La Liga'da 74 maç oynamış, 5 gol 9 asist. La Liga 2'de 29 maç oynamış. Championship'te 28 maç oynamış. Avrupa Ligi'nde 8 maç oynamış. Belçika'da tekrar şampiyon Playoff'ta 8 maç oynamış. Bundesliga'da 6 tane maç oynamış. Yani adam 322 tane maçta bir 10 numaraya göre 33 gol 28 tane asist yapmış. Bal yapmayan arı gibi bir görüntüsü var arkadaşlar. Bunu gündeme getirmişler. Olma ihtimalini çok düşük görüyorum. Olma ihtimalini çok yavaş, zayıf görüyorum. Ama gündeme geldiği için de sizinle beraber bunu paylaşmak istedim ben de. Alen Halilovic hiç paylaşmasak da olurdu ama yurt dışı kaynaklı haber siteleri bunu yazdı. Bu Trabzonspor takımımızın ilgilendiği yazılıyor. Belli ki birileri önerdi kulübümüze. Bu da bir haber yapıldı. 1 milyon euro piyasa değeri var. Yani ben standartlarımızın altında olduğunu düşünüyorum. Şu anki görüntüde oyuncu da çok dip yapmış bir vaziyette. Yani Portas gibi bir oyuncu varken hiç arkaya sağa sola bakmanın bir anlamı yok. Oyuncu bitirmemiz gerekiyor. Dün Fatih Tekke'nin bazı basın toplantısı var. Şimdi iki tane transfere geleceğim ama dün basın toplantısında Trabzonspor takımımızın mevcut kadrosuyla alakalı da bazı açıklamalarda bulundu. Bir kere şunu net söyleyeyim. Rekabet takımı kurmak istiyorum. Kaliteyi arttırmak istiyorum diyor. Kaliteyi arttırmak istiyorsak arkadaşlar Seyol'u ve Portas'ı getirmen lazım. Bu iki oyuncuyu getirdiğin dakika kaliteni tavan yaparsın. Bunda hepimiz hemfikirizdir. Bu iki tane oyuncu şart. İki tane oyuncuyu kesinlikle getirmemiz gerekiyor ve burada Portas için kulübünün biliyorsunuz Otivia'nın kulübü oyuncuya gidebilirsin dedi ve bu Arap basınında çıktı. Sabah konuştum. Portas için bugün Resmi net adımları göreceğiz diye bekliyorum. Çünkü dün Fatih Tekke'nin yapmış olduğu açıklamadan sonra kulübümüz bu transferi bitirmek için bir kez daha görüşecek. Portas için en son görüşme olur diye ümit ediyorum inşallah. Bugün Portas'ın meşalesinin yandığı gün olarak görüyorum. İnşallah 10 numara transferini bitiririz. 10 numarada böyle bir flash gelişme. Bugün bir görüşme daha ve bu transferi artık bitirmek istiyoruz. Özellikle Cuma gününe diyen arkadaşlarımızın olduğunu görüyorum. Birçok arkadaşımız Cuma gününe bu transfer biter diyen arkadaşlarımız var. Öngörü yapıyorsunuz. Bunu söylemek çok zor. Bu bizim elimizde olan bir şey değil. Arapların tamamıyla yerine doldurabilmesini beklememiz gerekiyor. Otivia ile alakalı da biliyorsunuz El Hilal takımı da devreye girdi. Orada böyle bir sıkıntı var ama kulübümüzde çok fazla beklemek istemiyor. Kardeşim diyor, ben artık bu oyuncuyu istiyorum. Hocam, camia, yönetim artık sıkıntıya girdik. Eğer vermiyorsan sırtımı döner giderim başka oyuncuya mesajını ileteceğiz. Burada da böyle bir gelişmemiz var. Otivia ile onlar anlaşır anlaşmaz bilmiyorum ama biz artık masaya tavrımızı koyuyoruz. Bugünkü görüşmenin arkasından inşallah güzel haberleri alırız arkadaşlar. Portas'taki bu son dakika gelişmesini sizinle beraber paylaşalım. Artık bitirmeye gidildi diyebileceğimiz bir durum içerisindeyiz arkadaşlar. Seul transferi gene söylüyorum, gene söylüyorum, gene söylüyorum. İçeride feshetmedi. Alacakları çok ciddi bir rakam. Onun için de feshetmiyor. Yurt dışında gene yapılan haberlerde oyuncunun İspanya'da kalmak gibi bir düşüncesi var deniliyor. Savic'i kullandık. Kafaları karıştırdık. Ama oradan bir boşa çıksın. Bakalım neyle karşılaşacağız, nasıl olacak bunu da göreceğiz. Ondan sonra da hep beraber oturup tekrardan bunun sağlamasını yapacağız. İki transferin biteceğini bize Fatih Tekke söyledi. Bunun müjdesini verdi arkadaşlar. İki transfer bitiyor. Allah nasip ederse bunu başkan hocaya söylüyor. Hoca da bunu kamuoyuna söylüyor. Ya bunlar normalde içeride kalması gereken konular. Ama hoca da sıkıldı. Hoca da yoruldu. Bu iş uzadıkça iş Fatih Tekke'ye biniyor. Dedim ki dün canlı yayında da konuştum. Başka bir teknik direktörü bu kampa sokamazsınız dedim. Faturayı Fatih Tekke'ye kesecekler abi diyenler olmuş. Kesemezler arkadaşlar. Fatih Tekke'yi kesemezler. Çünkü Fatih Tekke'nin istediği hiçbir şey olmadı. Onuachu Fatih Tekke'nin dışında zaten istenilen 2 senedir alınması gereken bir oyuncuydu. Elindeki en iyi sağ bek Pedro'yu gönderdin. Yerine bir oyuncu aldın, nasıl çıkacak? Augusto'yu aldın, Piyango. Fatih Tekke'nin kafasındaki şablon kesinlikle oturmadı. Onuachu'yu okey dedi. Evet ama burada kafasındaki şablon kesinlikle oturmadı. Boga'ya gidildi. Hala bir gelişme yok oradan da. Bunu da sizinle beraber paylaşmak istedim. Çok uzun bir video olmasın. Kısa, tane tane, dolu dolu. Her saniyesi dolu bir video arkadaşlar. 20 dakikayı da çıkar boş geyik yaparsak. Dolu dolu videoyla karşınızdayım. Onun için de bu parmaklar kırsın butonu lütfen. Allah'a emanet olun.